Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2008 yılında yazmış olduğum Kurban İbadeti ve Allah'ın Rızası başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Kurban, ibadet amacıyla belli bir zamanda belli şartlar taşıyan bir hayvanı usulüne uygun Allah rızası için kesmek demektir. Akıllı, buluğa ermiş, yolcu olmayan ve dinen zengin sayılan her Müslüman Allah'a yakın olmak ve onun rızasını kazanmak amacıyla kurban kesmekle yükümlüdür. Bildiğiniz üzere Allah Teala'ya iman eden, onun elçisi Hz. Muhammed Mustafa'ya gönülden bağlı olan bir müminin tek gayesi Yüce Allah'ın kendisinden razı olmasıdır. Zira bizi ancak onun rızası kurtaracaktır. Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimizin şahsında bizlere şu güzel öğüdü vermektedir. Ey Resulüm, de ki benim namazım, bütün ibadetlerim, hayatım ve ölümüm yalnızca bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasını kazanmak içindir. Kurban, insanın Allah'a manen yaklaşmasına vesile olan bir ibadettir. Nitekim kurban kelimesinde bu anlam mevcut olup, mümin kurban kesmekle Hz. İbrahim gibi Allah'a ve onun emirlerine olan bağlılığını, gerektiğinde onun rızasını kazanmak için her türlü fedakarlığa hazır olduğunu göstermiş olur. Bu itibarla bütün ibadetlerde olduğu gibi kurbanda da iyi niyet ve ihlas esastır. Namazımız, orucumuz, zekatımız, haccımız, umrelerimiz, yaptığımız hayır hasenatımız, kestiğimiz kurbanlarımız bizi Yüce Allah'ın rızasına götüren salih amellerimizdir. Bilindiği üzere kurban tarih boyunca bütün dinlerde bulunan müşterek ibadetlerdendir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Bunun gibi bize inanan her ümmet için kurban kesmeyi bir kulluk eylemi olarak öngördük ki bu amaçla kendilerine rızık olarak sağladığımız hayvanları keserken Allah'ın ismini ansınlar ve her zaman akıllarına tutsunlar ki sizin Tanrınız tek bir Tanrı'dır. Öyleyse bütün varlığınızla kendinizi ona teslim edin ve sen de ey peygamber tüm iyi yürekli, alçak gönüllü kimseleri Allah'ın rızasıyla müjdele. Kurban ibadeti Müslümana halis niyetle malını Allah yoluna feda edebilme şuuru kazandırır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala fakat unutmayın ki onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Lakin ona ulaşan yalnızca sizin ona karşı gösterdiğiniz bilinç ve duyarlılıktır, takvadır, sorumluluk bilincidir. İşte bu amaçla onları sizin yarınıza sunuyoruz ki size ulaşma yolunu, yordamını gösterdiği her türlü rahmet için onun yüceliğini saygıyla anasınız. Öyleyse o iyilik yapanları müjdele buyurmak suretiyle bütün ibadetlerde olması gereken ihlasın kurban ibadetinde de bulunması gerektiğini ifade etmektedir. Kurban ibadetinin bize kazandırdıklarından biri de Allah Teala'nın verdiği nimetlere karşı şükür duygusudur. Ademoğlu kurban bayramı günlerinde kurban kesmekten daha sevimli bir iş ile Allah'a yaklaşmış olamaz buyuran sevgili Peygamberimiz, bu ibadeti yerine getirmekle Rabbimizin sevgisini ve rızasını kazanacağımızı bizlere müjdelemektedir. Ayrıca belirtmek gerekir ki kurban, fakir, yetim, yoksul ve kimsesizleri sevindirmek suretiyle toplumda sevgi, barış, birlik ve dayanışma duygularının gelişmesine, insanların birbirleriyle kucaklaşmasına vesile olan bir ibadettir. Kurbanı et ve kemik hesabı yapmadan sadece Allah'a yaklaşmak, onun rızasını Dostlarımıza ve yoksul kardeşlerimize ikramda bulunmak niyetiyle kesmeliyiz. Bununla birlikte kurbanlarımıza eziyet etmeden ehil kişilere kestirmeli, kurban kesildikten sonra kurbanın atık ve sakatatlarıyla çevreyi asla kirletmemeliyiz. Kurban kesim esnasında çevremizi hiçbir şekilde rahatsız etmemeli, Allah rızası için yaptığımız bu ibadetle meşgul olurken hoş olmayan görüntülere neden olmamalıyız. Temizlik imandandır. Bu
Peygamberin ümmetine yakışır şekilde çevreye ve insan sağlığına özen göstermeli. Bu hususta resmi makamların bütün talimatlarına harfiyen uymalıyız. Rabbim cümlemizi onun rızasını kazanmak için, ona yakın olmak için kurban kesen samimi kullarından eylesin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.